Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. PES 2019 MyClub'da yeni bir top açılım bölümüyle sizlerle beraberim. Bugün haftalık oyunculardan top açacağım. Koleksiyoncunun kutusu bende genelde olan oyuncular ama yine de oradan da bir veya iki tane top açarım. Çok da uzun bir video yapmayacağım arkadaşlar. Hemen ilk önce şu köy sandığına sakladığımız MyClub paralarından bir 600'lük olandan alayım bir tanesini. Bunlar yine dursun. Diğer haftalarda harcayalım diye çarçur etmeyelim. Şuradan girelim. İlk önce şu beleş her hafta hani Legend Edition'dan hala bakiye kalan bir level oyuncumuz için Bismillah diyelim. Toplamda 5-6 tane top açacağım arkadaşlar. Arkasına da bir 7 gollü bir maçın çok kısa özetini eklerim İnşallah. O şekilde videoyu tamamlamış olalım. Buradan zaten 3 tane top veriyor ama hepsi 30, yani gümüş topu çok yüksek. Hepsi de gümüş geldi. Hızlıca geçtim buraya o yüzden. Zarate ve Mojica devam. Yönetim becerisi desteği fena olmadı. Haftanın takımına en son gelelim o zaman. Şu koleksiyoncunun kutusuna girelim. Kısaca oyuncuları göstereyim. Muhtemelen zaten artık herkes biliyor burayı. Yan hesaptan top açılımı yapmıştım. Buradan da ana hesaba yapalım ama oyuncuların bakın zaten Ronaldo, Messi, Neymar bende var. Yani buradan dediğim gibi sadece hani Neymar'ı bir daha bulur muyum, Ronaldo'yu bir daha bulur muyum diye üst üste antrenör basarız falan filan. Yoksa onun dışında belki Lewandowski. Aynen öyle. Başka oyuncu bize işimize yaramaz. O yüzden buradan bir tane açacağım ya. İki taneye gerek yok. Değil mi? Aynen. Bir tane açalım. 25.000 GP'yi ödeyelim. Adet yerini bulsun maksat. Burası da içimizde kalmasın. Direkt İspanya'ya gittik. Oo, siyah top. Oblak mı lan? Bak iyi. Aslında De Gea'yı istiyorum haftanın oyuncularından ama Oblak da olur. Güzel. Benim kaleci normalde iyi bir kaleci ama arkadaşlar hani haftalık performansı C oluyor, D oluyor falan. O yüzden iyi bir alternatif istiyorum. Loris falan da var gerçi ama Oblak daha iyi olur. İyi kalecilik özellikleri de kötü değil. İlk siyah topumuzu bulmuş olduk. İyi ki de açmışız. Bizde olmayan bir oyuncuyu bulmuş olduk. Daha da zorlamayalım. Dediğim gibi çok ihtiyacım olan oyuncular da yok oradan. Efsaneler falan geldiğinde oradan açarız. Porto, yani Portekiz Ligi'nin de oyuncularından pek böyle çok cazip oyuncular yok buradan.
Yani hepsinin daha iyi alternatifleri var. Tek tek oyunculara da girip göstermek istemiyorum. Sadece haftalık oyunculardan bir bakalım. Gümüş toplar falan var ama hani De Gea, Cavani ve Suarez gerçekten kadroya gidebilecek oyuncular şu anda. Yani o yüzden bunlardan biri denk gelir mi diye 3 tane açacağım buradan. Nasıl olsa MyClub paramızla bizi çok fazla rahatsız etmeyecektir diyorum. Hemen birinciyi 100 MyClub parasını öde dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kim gelecek buradan. Açıkçası Suarez ve De Gea'ya biraz daha kalbim yakın olur. İspanya'ya gittik. İspanya'dan başka kimse var mıydı? Lan vallahi Suarez geldi be. Yemin ettim lan, Barcelona'dan başka kimse yoktu değil mi? Haşa ve kella. Tamam, Suo'ymuş. Yan hesapta da açmıştım, Suarez gelmişti en iyisi. Burada da en iyisi Suarez geldi. Bende normali var. Onu da birazdan hemen hatta antrenör basarız olmazsa. Beklemeyelim şeyini. 10 maç özelliğini. 97 bitiricilik, 99 hücum becerisi. Tek sıkıntılı olabilecek tarafı bana göre hani kafayla hız, o da benim için çok sorun değil. İleri diyelim. Hani kalbimden geçen birinci ismi bulduk. Diğeri dediğim gibi De Gea olursa öbürkü gümüş bile gelse önemli değil ama ilk önce bulmaya çalışalım bakalım. Nereye gideceksin tekrar tekrar? Oğlum yine mi? Başka var mı İspanya'da? Bal damlıyor Kenan'dan evladım. Suarez geldi yine. Elimdeki üçüncü Suarez ama tabi takas yapmak için haftanın kartından olması lazım. İkinci Suarez de geldi. Ya işte bazen hani çok arzuladığım bir oyuncuyu, arzuladığım derken biraz farklı bir <laughs> kelime çıkmış olmasın. Futbolcuyu arzulamaktan kastım kadromda görmek istiyorum anlamında. Luti değiliz yani. İstediğim bir oyuncuyu mesela açarım 3 tane 3 tane gelmez. Böyle yerlerden de hani gelse de olur gelmese de olur gibi yerlerden 2 tane üst üste getiriyor aynı oyuncuyu. Şuradan bakacağım, İspanya'dan falan başka kimse yok mu ya? Yemin ettim orada sonra da pişman olmayalım. İspanya Ligi'nde oynayan Inaki Williams var bak, görüyor musun? Barcelona'dan da Sergio Roberto var bak, yemin ettik o kadar. Haşa ve kella. Estağfirullah. Allah'tan Allah bizim yalanımızı boşa çıkarmadı ya. Allah adına nasıl yemin ediyorsun sen Kenan ya? Yani bunlar boş sözler değil. Vallahi vallahi öyle ağız alışkanlığı, aman Allah'ım muhafaza. Kötü şeyler. Williams'a şey de varmış. İngiltere'ye giderse başka kim var? Şu Rice var. Başka da yok galiba. Aynen. İngiltere'ye giderse ya Rice gelecek ya De Gea gelecek. Diğerleri de Fransa'danmış. Bastım. 100 MyClub parasını da öde dedim bakalım. Hadi inşallah.
Ha, Suarez deme şimdi bana. İyi, Inaki Williams geldi. Olsun, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İki tane Suarez yine bizim işimize gelir. Zaten başka açacak pozisyon kalmadı. Kaleciyi de artık koleksiyoncunun kutusundan vermiş oldu saygıdeğer Konami. O yüzden onu da ellemeyelim. Suarez'in bakacağım. Çok fazla maçı varsa oynatırım yine de. Hani elimde önceden olan Suarez'den bahsediyorum. Yok öyle değil. 1-2 maçı kaldıysa beklemeden şey yapabilirim. Hemen şu yedekler kısmından gelelim. Bakın iki tane yan yana Suarez geldi şimdi. Şurada da iki maçı kalmış. Tamam, bunu antrenör yapsam mı? Yoksa bunlardan birini 10 biriktirip 38'e kadar çıkıyormuş. Yok şimdi ben iki tane şunu ne yapacağım ya? Şöyle yaparım arkadaşlar. Tabii videonun dışında yapacağım artık bunu. 10 maç bu ikisinden birini oynatırım. Yani şu an bugün gelen iki Suarez'den birini oynatırım. Bitince diğerini antrenör olarak basarım. Yapacak bir şey yok artık. Bunu da iki maç oynattıktan sonra bir ara basarız. Veya başka bir oyuncuya basarız buradan, belli olmaz. Şimdilik bu şekilde videoyu ben noktalandırayım. 7 gollü bir maçın çok kısa özetini de inşallah videonun sonuna eklerim diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kızıl Elma'da kalın.
Balón templado. El peligro estaba rondando, pero ahí estaba él para cortarlo. Kingston upon Hull trata de crear juego. ¡Neymar! ¡Qué bien se sacó el disparo! Pjanic. Virgil van Dijk con un buen robo de balón, buena jugada. ¡Qué buen balón adelante! Consigue salir. Clic. La recupera. Messi. Trata de colarla entre la defensa. La intenta deslizar a través de la defensa. Gran, gran intento. Mohamed Salah. Intenta colar ese balón. Posición legal. ¡Ojo! ¡Puede marcar! ¡No desperdicia la oportunidad!
Vieira. Ramsey. Pjanic decide jugar por la izquierda. Ziyech. Neymar. Mohamed Salah consigue salir. Dentro del área. Ocasión de disparo. Busca el remate. ¡Gol, gol, gol, gol! ¡Suma y sigue! Clic que vino, vio y venció. Neymar. Otra vez se la llevan Iván. Trata de colarla entre la defensa. ¡Dispara! Acaba de demostrar por qué está en el campo.
Pesar de la presión del defensa, pero se le ha ido.
Teles. Luis Suárez la intenta deslizar a través de la defensa. Ocasión clara. No perdona.
La verdad es que la defensa lo tenía bien controlado en esa posición, ¿eh? Y ni siquiera le han concedido espacio para girarse o correr.
Trata de colarla entre la defensa. El portero ha regalado. Es prueba suerte. Para desesperación de su rival. Pjanic la recibe. Balón atrás. Esas no se perdonan. Messi intenta colar ese balón. Tiene espacio Roberto Firmino. ¡Y gol! El balón al fondo de la portería. Si no lo veo, no lo creo. ¡Qué precio! El árbitro pita al final del partido y la multitud lo...
Que corren bien con la pelota, eso es muy importante, correr bien con el balón, ser veloces. Y le han sacado provecho a ello y por eso han ganado el partido.